Ortalık sakindi. İnsanlar evlerine çekilmiş, şehir derin bir sessizliğe bürünmüştü. Günlerden pazartesiydi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir mağaradaki üç günlük bekleyişten sonra sessizce dışarı çıktılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerini semaya kaldırarak Rabbine hamd etti. Bu yolculuğun kolaylıkla geçmesi ve hayırlara vesile olması için dua etti. Hazreti Ebu Bekir ise o sırada develeri hazırlamıştı. Çobanları Amir de onlara katılmış, yol boyunca rehberlik etmeye hazırdı. Hazreti Ebu Bekir, güçlü ve bakımlı olan Kasva isimli devesini peygamberimize getirdi. "Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü, işte deven, buyur bin" dedi. Fakat sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ait olmayan hiçbir şeye binmezdi. "Ben bana ait olmayan bir deveye binmem" buyurdu. Hazreti Ebu Bekir, "O senindir ya Resulallah, buyur bin" diyerek ısrar etti. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı sözünü tekrar etti. "Onun parasını ödemedikçe binmem." Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir devesinin fiyatını söyledi. Peygamberimiz o deveyi satın aldıktan sonra ona bindi. Böylece üç yol arkadaşı büyük hicret yolculuğuna koyuldular. Mekke'nin tepeleri artık geride kalmıştı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son bir kez doğup büyüdüğü şehri görmek için devesini durdurdu. Uzaklardan görünen Mekke'ye, Kabe'ye baktı. Yüreği hüzünle doldu ve şöyle mırıldandı: "Vallahi sen Allah'ın yarattığı beldelerin en hayırlısı, en sevgilisisin. Bana senden daha sevimli ve güzel bir yer yoktur. Çıkarılmaya zorlanmamış olsaydım senden asla ayrılmazdım. Başka yerde yurt edinmezdim." Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefanın en güzel örneğini sergileyerek Mekke'ye böyle veda ediyordu. Tam o sırada Cebrail aleyhisselam göründü ve Allah'tan bir ayet getirdi. Bu ayet Allah Resulüne büyük bir teselli oldu. Kur'an'ı okumayı, tebliğ etmeyi ve ona uymayı sana farz kılan Allah, muhakkak ki seni tekrar Mekke'ye döndürecek. Bu müjde ile kalbi ferahlayan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzurla Medine yoluna koyuldu. Önünde uçsuz bucaksız çöller uzanıyordu. O ise Rabbine olan tam güveni ve sevgisiyle yol alıyordu. Dua: Allah'ım, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'ye olan vefasını bizlere de nasip eyle.
Yurdumuzu, ailemizi ve sevdiklerimizi senin emanetin bilip kıymetini bilmeyi bize öğret. Bizleri de onun gibi sana güvenen, sana teslim olan kullarından eyle.